Evet millet, hepiniz kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Selamünaleyküm. Bugün arkadaşlar inşallah güzel bir sırt idmanı yapacağız. Ee, bu aralar Türkiye'de çok görüyorum işte biz Natural King'iz bilmem ne falan filan. Bizi tanımayan seksen beş doksan kiloluk insanlar böyle konuşabilir. Siz onlara aldırmayın. Bir okunacak bir meydan varsa da hepsine meydan okuyorum. Hiçbiri beni tanımıyor. Kim olduğumu bilmiyor. Hodri meydan her zaman. Diyeceklerim bunlar. Devam ediyoruz. Bugün bütün günümü sizler için çekmek istiyorum. Az önce sütle gevrek yedim. Şimdi inşallah pilav yiyeceğim arkadaşlar. Pilav ısıtıyorum. Devamı sizlerle. Herkes kendini böyle Natural King ilan etmiş. Siz biliyorsunuz, ben bir şey söylemiyorum. Herkese de meydan okuyorum buradan. Ama seksen beş doksan kiloluk insanlar gelmesin, öyle boş insan istemiyorum. Sağlam adam istiyorum. Devam. Bütün günümü çekeceğim bugün. İlk ağırlık idmanımız var. Sonra gidip beslenme, dinlenme. Ee, ondan önce yaptıklarımı da anlatacağım size ama çekemedim, kusura bakmayın. Daha sonra M M A idmanı. Nasip olursa da gün sonunda inşallah bir de yüzme yapacağım. Günde üç idman. iki üç idman günde yapmayan bir adam kendine gerçekten profesyonel sporcuyum demesi çok zor. Bunu da buradan belirteyim. Devam. Devam. Ön omuzla yatış yapıyoruz. Neyle başladım? Z var. Çekişli ama bunu halatta yaptım. Düz barı koyup çektim. Daha sonra shoulder press. Ondan sonra lateral raises, yana açış. Şimdi ön omuzdayız. Evet millet, şöyle koyayım kamerayı. Kamerayı. Evet millet, idman bitmiştir. Şimdi ee, hava böyle güneşli. Saat beşe yaklaştı, beş oldu. Güzel bir yemek yiyeceğim. Böyle bir buçuk saat, bir saat dinleneceğim. Altı buçuk gibi, altı yirmi gibi, altı kırk gibi yola çıkacağım işte. Bu sefer Boztepe'deki M M A idmanına. Ondan önce yediklerimi de size göstereceğim ama bu sabah biraz geç kalktım. Saat on biri kırk geçe falan kalktım.
Ne yedim arkadaşlar? Yedim, dışarıda gittim. Pilav üstü yüz elli döner yedim yani. Öyle değişik bir sabah oldu bugün. Sabah kahvaltısına direkt onu yedim yani. Daha doğrusu kahvaltı yapmaya fırsatım olmadı. Şimdi diğer öğünlerimi de tüketeceğim. Metabolizmam çok çabuk e, kilo verebilen mi metabolizma? E, kilo da çok çabuk alabiliyor aynı zamanda ama şöyle bir şey, şu anda tam üst sınırlarda olduğum için vücut kilo vermeye daha çok yatkın. Değişmek istemiyorum. E, biraz daha üstüne kütle eklemek istersem daha çok bacak çalışmam lazım vesaire. Sırt antrenmanlarını, göğüs antrenmanlarını haftada ikişer kere yapmam lazım ki biraz daha, bir tık daha kütle alayım. Bunların da sırrını vereceğim size. Bazı antrenmanlarla iki kat daha kütle alırsınız. Ee, bunların da ince sırları var. Ama bunları dediğim gibi bu videoda bunu e, akşama bırakayım. Akşam bunları size güzel güzel anlatayım. Vücudun verdiği tepkileri. Ondan sonra devam edelim. Evet. Evet millet, şimdi akşama doğru geliyoruz. Kuru yemiş. Marka göstermeyelim. Kuru yemişler çok önemlidir. Niye? Çünkü içerdikleri yağ, protein miktarı çok yüksek. Yağ ve protein. Ben mesela ketogen diyet yaparken, yani sadece yağ ve protein tükettiğiniz, karbonhidrat tüketmediğiniz diyet yaparken kuru yemiş çok yerdim. Karbonhidrat değerleri azdır. Hmm, yağ değeri fazla. Mesela yüz gramın otuz iki gramı yağ. Ee, bunun mesela birazcık şekeri de fazla çünkü içinde üzüm tarzı bir şey var. Ee, protein de on beş, on altı, on yedi, yirmi. Aldığınız çerezin içeriğine göre değişir. Bu şekilde. Evet. Şimdi daha sonra yemeğimi inşallah nasıl olursa yiyeceğim. Bunları da size göstereceğim. Bugün de bir de ekstra, bu farklı bir gün ama ben bu videoları birleştireceğim. Çok yoğunum arkadaşlar. Ya inanır mısınız? Videoları yapmaya vaktim kalmıyor. Ama sizlere de içerik paylaşmaya çalışıyorum. İnşallah en iyi şekilde geleceğiz. Bu, bu kesin abi. Dediğim gibi benim şöyle bir özelliğim vardır. Bir şeyi bir hafta sonraya bile ertelesem onu yapacaksam yaparım. Bir şeyi kafaya koyduğum zaman ona aşırı böyle kenetleniyorum yani. Yani onu başaramazsam bu başaramadan ölmek benim en büyük kabusum olabilir. Yani bu kadar kararlı bir insanım yani. Beni tanıyanlar bilir. Onun dışında diyeceklerim bunlar. Bol bol su için. Bol su için.
Ee, günde normalde çok fazla içemiyorsunuz biliyorum ama maksimum içebileceğiniz miktar normal zamanlarda altı litredir. Ama altı litreyi bile zorlamak çok zor. üç dört litre idealdir. Gerçekçi olalım ama beşe çıkarsanız çok daha iyi olursunuz. Çok daha cildiniz kurur, adeleniz dolar. Sürekli bak şöyle bir şey yapalım. Mesela bir gün deneyin. Bir gün az karbonhidrat alın, çok su için. Bir gün de çok karbonhidrat yiyin ama az su için. Hiç içmeyin böyle, çok az su için. Çok su iç-, içip az karbonhidrat yediğiniz gün daha çok pump alırsınız. Çünkü her şey su. Vücudun su. Sen susun yani, her şeyin su, anladın mı demek istedim? Bu yüzden çok önemli. Evet dostlarım. Devamı, devamı. Dan sonra. Evet. Hepinizi çok seviyorum. Ee, saçları da kestik. İlginç bir stil ama yakışıyor diyorlar. Ya kafa stilime de uyuyor birazcık, kafa yapıma falan. Ama onun için değil tabii ki de, rahat olmak için böyle değişiklik olsun diye bir daha kestim. Neyse, dediğim gibi olaylar böyle. Birazdan görüşmek üzere. Siz tabi bunlar birleşmiş izliyorsunuz. Ya video çekmek de çok sıkıntı biliyorsunuz değil mi? Bu da çok ilginç bir şey. Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Devam. Evet arkadaşlar, dirty'ye devam. Pis beslenmeye devam. Şimdi de bunu gömüyorum. Daha sonra evet, çılgın boylar. Forumdayız. Formdan çıkacağım tabii nasipse birazdan. Şöyle sileyim azıcık kamerayı. Özür, özür dilerim. Sizi birazcık <laughs> kör etmiş gibi oldum. Evet. Pis beslendik. Pis beslenmek güzeldir. <laughs> Arada lazım. Ee, arkadaşlar açıkça konuşursam bulk döneminde beslenmeye karbonhidratları saymayın. Bak gerçekten saymayın. Yani proteinleri de saymayın. Saymayın abi. He tamam, bir şeyleri abartmayın. Ya gidip de yani atıyorum üç tabak tatlı yemeyin ama gidin işte dolu dolu karbonhidrat yiyin, bir sürü protein içeren şey yiyin. Yemekten korkmayın ve her zaman dirty bulk daha çok kas kütlesi koyar ama sağlığınız açısından sadece vücut geliştirme yaptığınız için bu doğru değil. Gideceksin arada yüzmeye, haftada bir gün yüzmeye, haftada bir gün iki gün koşuya çıkacaksın. Kardiyovasküler sisteminizi, dolaşım sisteminizi çalıştıracaksınız. Ben bunları yapıyorum da bunları yapıyorum. Eskiden onları da yapmazdım. Çok yanlış. Yüzmeye hep giderdim mesela. Onu çok severim. Yüzme çok eskiden beri yaptığım bir spor ama her zaman koşmazdım. Koşuya yaklaşık böyle üç sene önce falan başladım. Ee, ve hem kendi tabii diğer yaptığım spor e, için de gerekli ama Kardiyovasküler sistemi için çok önemli arkadaşlar. Sürekli yiyorsunuz, sürekli fazla kalori alıyorsunuz, damarlarınızı tıkıyorsunuz, dolduruyorsunuz. Zamanla birikiyor, birikiyor, birikiyor. Pat elli yaşında kalp krizi, pat elli beş yaşında bilmem ne sorunu, altmış yaşında bilmem ne, kırk yaşında şu sorun olur. Bunun sebebi bunlar arkadaşlar. O yüzden <laughs> bir şeyleri dengeli yapın. Ya o gün çok yediysen ya de ki ya ben bunun hakkını da vermeliyim. Git salona bas veya git koşunu yap. Demek istediğim bunlar millet. Devam. Şimdi bugün biraz böyle çekiyorum ama biraz keyfi, böyle neler yaptığımı görün istedim. Ama tam güzel bir video olmadı ama inşallah daha güzelleri de gelecek. Sıkıntı yok. Biz buradayız. Başarana kadar buradayız. Hiçbir yere gitmiyoruz. Sadece mezarda bizi durdurabilirler. O kadar basit. Herkes böyle iddialı konuşur ama bütün insanların doğasında vardır böyle iddialı konuşmak. Ama kim kazanacak eninde sonunda biliyor musunuz? Lafının arkasını terle dolduran, emekle, acıyla dolduran. Allah'a çok şükür o insanlardan biri olduğumu biliyorum ama bunu insanlara yaptığınız şeyleri, bunları göstermeniz lazım, kanıtlamanız lazım. Kanıtlamadan hiçbir bok olmaz. İstediğin kadar konuş. İstersen çok acı çek, çok ter dök. Ama onu onlara kanıtlaman lazım. Bu teri onlara bedelini kazıyarak, alarak sunman lazım ki ben buyum diyebilesin. Yoksa dünyada çok büyük atletler var, çok büyük sporcular var. Kimse adını duymadı, öldü gitti. Demek istediğimi anlıyor musunuz? Her şey sadece mücadele değil. Work e, çok önemli bir laf İngilizce. G S P çok severiz. Work hard but not only work hard, e, work smart. E, sıkı çalış ama sadece çok çalışarak kendini yorma. Zeki çalış. Bu çok önemli bir şey. Yani bu ne demek? Atıyorum bir dövüşçüysen gidip de hiç koşu yapmadan sadece ağırlığa girersen gittiğin zaman orada <sighs> nefes nefese kalırsın, dayağı yersin, teknik çalışmazsan vesaire bilmem ne. Ama bir vücut geliştirmeciysen çok fazla koşarsan adelen ufak kalır, sönük kalır böyle çok aşırı kardiyo yaparsan. Demek istiyor musun? Demek istediğim şu. <laughs> Bazen kelimeler sürüşüyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Podyumda yanındakilerin yanında ee, sönük kalırsın. Demek istediğim bu. Evet millet, devam.